Herkese merhabalar. Mucizeler Kursu'nun 162. dersinden bahsedeceğim şimdi size arkadaşlar. Dersin cümlesi ben Tanrı'nın beni yarattığı gibiyim. Metin şöyle, bu düşünceye gerçekten inanmanın dünyayı kurtarabilecek gücü vardır. Öğrenme sürecimizde her yeni aşamaya geçişimizde sıklıkla bu dersi tekrarlayacağız. Siz bu aşamalarda ilerledikçe bu kelimeler size daha anlamlı gelecekler. Bu kelimeler kutsaldır çünkü Tanrı tarafından yarattığınız dünyaya cevap olarak verilmiştir. Bu kelimeler söylendikçe bu dünyanın kara bulutları, saydam illüzyonları ve gösterdiği tüm yalanlar kaybolur. Çünkü bu sözler Tanrı'dan gelir. Bu söz Tanrı'nın evladının mutluluğunu, tamlığını ve sevgisini geri getirir. Yaratım böylece onurlandırılmış ve kabullenilmiş olur. Bu kelimelerin ortadan kaldıramayacağı rüya, bitiremeyeceği günah, düşünceleri ve yok edemeyeceği illüzyon yoktur. Bu kelimelerin gücü karşısında rüyanın içindeki tüm illüzyonlar kaybolur. Bu kelimeler tüm dünya için uyandırma müziğinin çalışıdır. Bu sese cevap vermek için ölüler bile uyanır. Yaşayanlar ve bu sesi duyanlar artık ölümü algılamaz olur. Bu kelimeleri kendi kelimeleri haline getirenler, sabah zihninde bu kelimelerle uyananlar, gün boyu onları hatırlayanlar ve gece uyumadan önce onları düşünenler, kutsallığı bulanlardır. Rüyaları mutluluk içerir ve güvenli bir şekilde dinlenmektedirler. Güvenlikleri garantilenmiştir ve bedenleri iyileştirilmiştir çünkü her uyuyup uyandıklarında hakikat zihinlerindedir. Onlar dünyayı kurtaracak çünkü hakikatin kelimelerini her uygulayışlarında aldıklarının tamamını dünyayla paylaşırlar. Bugünkü uygulamalarımız basitçe yapılacaktır. Çünkü kullandığımız kelimelerin kendileri yeterince güçlüdür ve onları kullanan kişinin zihnini değiştirmek için başka hiçbir katkıya ihtiyacı yoktur. Onun zihni şimdi Tanrı'nın hazinelerini ve sevgisini barındıracak şekilde tamamen değişmiştir. Tanrı'nın hazinesi ve sevgisi onun zihninden tüm dünyaya yayılır ve paylaşımı sonsuz olduğu için daha fazla verirken bütünlüğünü hiç bozulmaz. Böylece Tanrı ile birlikte düşünmeyi öğrenirsiniz. Mucize bilinci vizyonu zihninizdeki yerini alarak görüşünüzü size yeniden kazandırır. Bugün biz bizi onurlandırıyoruz. Siz zaten hakkınız olan mükemmel kutsallığı şimdi kabul ediyorsunuz. Siz bunu kabul ederek herkese özgürlük sunuyorsunuz. Kutsallığınızla dünyayı kutsayabileceğinizi bilirken neden günah düşüncesini barındırasınız ki? Üzüntülere, endişelere, kayıp hissine, günaha ve suçluluğa çare olan mükemmel neşe sizinle birlikteyken neden umutsuzluk içinde olmayı seçersiniz?
Bağışladığınız ve özgürlüğüne kavuşturduğunuz kişilerin kardeşiniz olmaması mümkün müdür? Bu böyleyken sevgi dolu davetiye sizi kalplerine kabul etmemeleri, sizinle kutsallıklarında bir olmayı istememeleri mümkün müdür? Siz Tanrı'nın sizi yarattığı gibisiniz. Bu kelimeler geceyi gündüze çevirir ve karanlık aydınlığa dönüşür. Işık bugün dünyayı kutsamak için geldi. Çünkü siz Tanrı'nın evladını kabul ettiniz. Sizin kabulünüz dünyanın kabulü demektir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de bu şekildeydi. Mucizeler sizinle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.